Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi şu jant kapağını ben değiştirmek istiyorum. Bunu. Şimdi e, burayı yaraladım gördüğünüz gibi. Çünkü niye böyle işte şu bıçakla veya da tornavida yardımıyla çıkarıp işte bunu takmak istiyorum. Fakat e, hem janta zarar verdik hem de e, daha da uğraşsam yani bu çıkacak gibi durmuyor. Yani tabi yaralarsanız çıkar ama zarar vermeden çıkarmak istedim. Ee, şöyle bir şey buldum, telefon tutacağı. Şimdi bununla şöyle güzelce bir öpeceğiz burayı. Sıkıştıracağız, böyle öpeceğiz. Vakumlama yardımıyla çıkarmayı umuyorum. Şimdi evet. Şöyle bir tam da buraya göre sanki ölçü, ölçülmüş, biçilmiş bir şey gibi ya. Şuna bak, telefon tutacağı bu arkadaşlar, cama yapıştırılan. Şimdi bunu deneyelim. Nasılmış şöyle. Evet, şöyle yaptım mı vakum yapıyor. Evet, bakalım. Evet, şöyle bir deneyelim. Hı, tutmuyor. Hı, tutmuyor. Ama tutacak. Bazen buralara tükürük mükürük bir şeyler yapıp yapıştırıyorduk cama ama. Ha, tuttu. Evet. Çıkaralım. Hayır. Olay bu. İşte olay bu. <laughs> Çıktılar. Yani gerçekten insan düşününce her şeyi yapabiliyor. Ya sanki buraya böyle biçilmiş, şuna bakın ya. Tam. Ve evet. Bunu çıkarıyorum. Biraz da bunu takayım dedim. Bunun folyoları daha üstünde duruyor. Yakışır mı bilmiyorum. Şöyle yapsak. Yakışır ya. Tabi biraz böyle biraz abartı oluyor. Çünkü niye? Burada em, burada em, şurada em. Ama bu rengi ben çok seviyorum gerçekten. Gerçekten B M W güzel yapmış bu renkleri, renk uyumunu. Takalım nasıl duracak. Hatta folyosu var ya, bunu çıkarayım gitsin. Folyosunu şöyle. Bu da çıksın.
Şöyle takalım. Hadi oğlum. İşte bu. Öyle duruyor şu an. Ya ben yakıştırdım. Güzel duruyor ya. Bu da güzel. Fena değil. Siyah böyle. Güzel ama şu biraz daha cafcaflı değil mi? Eh, bunu takalım. Güzelmiş. Göstereyim dedim. Belki böyle bir aklınıza gelir. Böyle çıkarmak. <laughs> Değil mi? Güzel bir icat oldu ya. Çünkü janta gerçekten zarar verdim buraya. Çıkarmaya çalışırken. Yani bunların boyası zaten böyle hemen çizilir. Böyle kavlar, kabarır. O cinsten bir boya. İyi. Böyle bir video çekeyim dedim. Madem aklıma gelmiş. Siz de faydalanırsınız inşallah. Bu da son hali arkadaşlar. Böyle taktım. Uzaktan da böyle gösteriyor. Bu şekilde. Yani hoş duruyor bence. Şöyle. Evet, bence hoş durdu ya. Bu renk uyumu çok güzel.